Jonah, I need to see you in my office.
In a minute.
Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. 25. Kareden herkese saygılar sunuyorum. Bu videoda Buster'ın Hasta Kalbi adlı filmin çözümü üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Son haftalarda kapalı alanlarda hapsolma filmleri, kötülerin kazandığı filmler ya da kar ve fırtına temalı filmler başlıklı videolar hazırlamıştım. Bu filmi de aslında belli bir kategoriye yerleştirmek zor değil ama bundan biraz sonra bahsedeyim çünkü şimdi bu kategorinin ismini vermek doğrudan spoiler olur. Bu filmin başrolünde Mr. Robot dizisinden hatırladığımız Rami Malek yer alıyor. Rami Malek 1981 Los Angeles doğumlu bir oyuncu. Mısırlı bir ailenin çocuğu. Konuşmalarının klasik Amerikan ağzından hayli uzak olmasının nedeni işte bu.
And the Oscar goes to
Rami Malek.
Filmde Buster adında bir dağ adamını seyrediyoruz. Bu adam uzun zamandır dağlarda yaşıyor. Kış mevsimi geldiği zaman, havalar soğuduğu zamansa dağlarda bulunan boş evlere girerek oralarda yaşıyor. Polis bir süredir bu adamın peşindedir ve onun yakalanması an meselesi gibidir. Zaten filmin hemen başında bir kovalamaca sahnesi göreceğiz. Buster polislerce kıstırılmak üzeredir. Spoiler vermeden filmin konusundan bu kadarcık bahsedeyim. Bu yapım ağır ilerliyor. Yavaş bir temposu var. İlk olarak bunu söylemek isterim. Yer yer sıkıcı olabiliyor. Özellikle bu tarzı sevmiyorsanız. Ancak ben filmin ardındaki biraz sonra bahsetmeyi düşündüğüm o mantığı, yönetmenin yapmak istediği şeyi çok beğendim. Film sona erdiği zaman ne olursa olsun akılların hayli karışacağını söyleyebilirim. Doğru noktadan bakılmazsa filmin çözümüne ulaşmak zor gelebilir. Üst kalitede bir yapım beklemeden gizemli ve beyin yakıcı bir film istiyorsanız bu yapıma şans verebilirsiniz. Karakterin gerçek yaşamı hangisi? Bu filmin çözümü son 20 saniyede gizli. Bu sahneyi doğru yorumlamadan filmi anlamak, daha doğrusu doğru anlamak imkansız. Karakterimizin adı Jonas. Jonas bir kumsalın üzerinde uzanırken filmin sonunda başını birdenbire kaldırıyor ve adeta kendisine geliyor. Sonra başını çevirdiği zaman yan tarafa küçük bir çocuk ve bir kadının koştuğunu görüyoruz sahil üzerinde, sahil boyunca. Koşanların yüzü bize net olarak gösterilmiyor. Bunun nedeni bize, yani seyirciye alan açmak, bize yorum yapma imkanı vermek ki bu çok önemli bir dokunuş. Bu sahne bize şunu gösteriyor. Filmin büyük bir kısmı Jonas'ın özgürlük arayışından ibaret. Evet, o bir taraftan sistemin kölesi olmak istemiyor. Diğer taraftan da ailesine bir gelecek sunmak zorunda. İkisini birden elde etmek istiyor. Ancak hayat ona sadece birisini gerçekleştirme şansı veriyor. İşte o da bu durumda depresif halinden çıkabilmek için, bu depresif halinden uzaklaşabilmek için bir nebze olsun nefes alabilmek amacıyla hayatının nasıl olacağını kurguluyor. Daha doğrusu kendi zihnindeki seçenekleri ve olası hayatları hayal ediyor ve onları yaşıyor.
Bir yaşamında örneğin dağda yaşayan birisine dönüşüyor. Diğerinde ise denize açılan birisi olarak hayal ediyor kendisini. Bu iki olasılığın varlığını arabadan çıktığı şu sahne simgeliyor. Bir yol ayrımında burada ve o her iki yolu da denemek istiyor. Bir tanesini seçmek istemiyor. Ama burada şuna dikkat etmek gerekiyor. O sadece bu iki olasılığı yaşamıyor film boyunca. Bir de kendisi olarak kaldığı ve eşini ve çocuğunu kaybettiği bir hayatı da yaşıyor. Bu hayatı da gerçek değil. Eşini ve çocuğunu kaybettiği hayatı da gerçek değil. Yani onun ne karısı ve çocuğu öldü, ne kendisi Buster'a dönüştü, ne de bir salla denize açıldı. Bunlar sadece onun yaşamındaki olasılıklardan ibaret. Yönetmen harika dokunuşlarla zaten bu yaşamların gerçek olmadığını bize film boyunca gösteriyor, bunu hissettiriyor. Final sahnesi olmasaydı bile bu sonuca ulaşabilirdik ama bu kadar emin konuşamazdık sadece. Bu filmi videonun en başına atıf yaparsam karakterlerin aslında yaşamadıkları hayatları hayal ettiği ve yaşadığı filmler başlığı adı altında düşünebiliriz. Buna benzer birkaç filmin analizini 25. kare üzerinde yapmıştım. Spoiler olmaması için film adı vermiyorum. Dikkatli izleyiciler zaten bu tarz filmleri anımsayacaktır. Dikkat ederseniz filmin açılışı bir kayık üzerindeki iki kişi gösterilerek yapılıyor. Bunun bir nedeni olmalıydı. Yönetmen neden bu sahneyi, bu açılışı tercih etti? Az sonra zaten salın üzerinden ikisi birden kayboluyor bu karakterlerin. Onların yüzlerini göremesek de. Burada bu ikilinin kim olduğunu göremesek de finalde bunların kim olduğu bize gösteriliyor. Her ikisi de Jonas. Bunların kayboluşu bu sal olayının kurgusallığını gösteriyor bize. Diğer taraftan finalde dağ adamı Buster'ın birdenbire ortadan kayboluşu ve polislerin onu bulamayışı bize onun da kurgusal bir karakter olduğunu gösteriyor. Finalde kumsal sahnesinde eşinin ve çocuğunun bize gösterilmesi de otelde yaşadıklarının, yani onların öldüğü sahnelerin gerçek olmadığını yapılan bir dokunuştu. Jonas çok büyük bir olasılıkla gerçek yaşamında ailesiyle beraber bir tatile çıkıyor. Burada patronunun ona izin verdiği sahneyi hatırlayabilirsiniz. Bu izin gerçekti ama ailesi otele gelmedi tabii ki. Başka bir yere tatile gittiler.
You're here all night. You sleep all darn day. You need a staycation.
A what?
Sonuç olarak tatilde bile, tatile gittiğinde bile uyur gezer gibi dolaşan Jonas hayalindeki karakterlerden birisi olan Buster'ı bu mağaraya kadar getirmeyi başarıyor kurgusal dünyasında. Ama sonunda bu karakteri, bu hayali karakteri yakalanıyor. Öyle bir hayatı olsa ve dağlarda yaşasa, evlere girse ve her evde bir süre kalsa da eninde sonunda kendi sonunun bu olacağını düşünüyor. Onun kendi içindeki dağ özlemini dillendirdiği birden çok sahne yer alıyordu filmde, dikkat ettiyseniz. İkinci olarak o okyanusa açılabilirdi. Bu da bir olasılıktı. Ya da filmde söylendiği gibi bir balık avındayken kaybolabilirdi okyanusun ortasında. Eğer bulabilirse bir adada yaşamını devam ettirebilirdi. Ancak o bu yaşamının da bir sonuca ulaşmayacağını anlıyor ve o karakterin kurtuluşunu bir mucizeye bağlayarak sonlandırıyor.
On Jonas Coito and confirm he was lost on a commercial fishing voyage during a storm off the coast of Mexico and presumed dead.
Son Özgür Adam gerçek mi?
Son Özgür Adam onun televizyonda o çılgın bilim adamından duyduğu teorileri ve aynı zamanda kendi içindeki özgürlük duygusunu temsil ediyor. Sisteme kayıtlı olmayan bir hayalet gibi yaşayan, kendi halinde dolaşan bir evsiz adam. Ben böyle bir adamın otele geldiğini ama daha sonra oradan ayrıldığını düşünüyorum. Kamera kayıtlarında adam görünmüyordu ama bu onun karısının ölümünü anlattığı kurguydu zaten. Orada o kamera görüntülerinde onun görünmemesi gerekiyordu. Bu evsiz adam az önce söylediğim gibi bu otele geldi. Kimliği olmadan orada kalmak istedi. Jonas bunu kabul etmedi ve adam oradan ayrıldı.
Credit card and ID.
I don't have either. I don't believe in them.
I can't let you check in without an ID.
Jonas ona bar sahnesinde tanıdık geliyorsun demişti. Bunun nedeni bu sahnenin onun hayali olmasıydı. O hayal ettiği bu adamı gerçek hayatından hatırlıyor. O yüzden ona bana tanıdık geliyorsun diyor. Bir taraftan uykusuzluk, diğer taraftan da yaşadığı kimlik sorunları zaten onu depresif bir hale sokmuştu ve Jonas hayal dünyasında yaşamaya çoktan başlamıştı. Sadece gördüklerini, gerçek hayatında gördüklerini o dünyasına adapte ediyordu, işte o kadar. Filmle alakalı sorularınız ve teorileriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunları okumak benim için bir zevk. Bir başka incelemede buluşmak üzere. 25. karede kalınız ve kendinize iyi bakınız.